Evet arkadaşlar, öncelikle sunucuma hoş geldiniz. Sunucumuz yeni açıldı. Özel paketlerle tasarlanan bir sunucudur. Sunucumuzda gördüğünüz üzere mekaniklerimiz 17 tane mevcuttur. 7 emlakımız mevcuttur. 20 tane de malikanelerimiz mevcuttur. Ve bunların hepsinin patron menüleri, depoları, çalışanlarının depoları, her şey tek tek ayarlanmıştır. Siz Discord'a gelip perm bekleme derdi yapmayacaksınız. Buradan OG'niz ya da OG yardımcınız kimse o gelip sizi buradan işe alacak ve size gereken rütbeyi o verecektir. Girelim mekaniğimize. Mekaniğimiz gördüğünüz üzere tamamen özel bir mekaniktir. Gördüğünüz üzere birinci slotta aracımızı tamir edebilirsiniz. Birinci slot araç tamir yeri. İkinci slotta araç tamir yeri. Ve üçüncü slotta, üçüncü bölümde araç tamir yeri. Yani ekstraya giriyor orası. Yani toplam 4 tane araç tamir yeri var sunucumda. Gelelim. Şimdi şöyle bir olayımız daha ekledik biz sunucumuza. Hani sizin benzininiz bitti. Ne yaptınız? Yakınınızda Redline mekanik var. Mekaniğe geldiniz. Arabadan indiniz. Buraya gelip buradan E ile pompayı alıp buradan deponuza koyup buradan benzininizi neyse doldurabilirsiniz. Şu anda benim benzinim %100 olduğu için dolduramıyorum. Bunu da alıp yerine bırakıp benzininizi buradan alıp yolunuza bakabilirsiniz. Gelelim patron menümüze. Patron odamız burasıdır. Buradan E ile patron menüsünü açıp çalışanları işe alabilirsiniz. İşe aldığınız kişileri yönetebilirsiniz. İstediğiniz istediğinize verebilirsiniz. Ben şu anda patronum mesela. Depoya kimin erişip kimin erişemeyeceğini tamamen yönetten siz karar verebilirsiniz. Kıyafete herkes görebilir. Kasa. Buna kimin erişip erişemeyeceğini siz karar verebilirsiniz. Sonra deponuza da kimin işte özel depoda oluşturabilir. Orayı kimsenin göremeyeceği bir şekilde de yapabilirsiniz. Burası da depo. Deponuz gayet geniş bir depodur yani. İyi bir depo. TV'miz çalışmak üzeredir. TV'ye giriyoruz. Mesela ne diyor? Web browser. Linki buraya yapıştırıyorum. Ben daha önceden buradan müzik çaldım. Reklam gelirse çok güzel olacak.
Daha fazla, daha iyi ve daha hızlı satın.
Geldi. Buradan internete girip, yani web browser'a girip buradan reklamı atlayıp buradan bir geri yaptığınızda buradan müziği dinleyebilirsiniz.
Hepsi Bitrix 24 CRM ile.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma, neler çektim ben neler.
Ve sesi de tam birden alabiliyor.
Kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker.
Buraya kadar da sesi rahatlıkla alabilirsiniz.
Dert değil anlasan Yetti bunlar bana.
Bakın, tam şu bölgeye kadar ses rahatlıkla geliyordur. Şu anda ben gittim diye şey oldu. Şuna slash TV.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma neler.
Böyle. Gördüğünüz üzere mekaniklerimiz, malikanelerimiz, emlaklarımız, sonra galerilerimiz, gun shoplarımız hep böyle olarak tasarlanmıştır. Şehrimizde 10 tane gun shop vardır. Gördüğünüz o liman yani. İsmini şimdi unuttum. Orada DJ kabinimiz, orada da bir televizyonumuz vardır. Oranın sesi bayağı bir ileriye doğru gelmektedir yani. Buradan şimdi araç menümüze gelelim. Aracımız gördüğünüz üzere özel bir araçtır. Gelip buradan siz nereye hareket ettikçe konumunuz hep oraya hareket etmeye başlar bakın. Konumunuz hep oraya hareket eder. Sabit bir yerde. Mesela geldiniz. Haritayı büyütmek istediğiniz buradan büyütüp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Artık mesela hani şöyle diyeyim size. Linkle müzik arama yok. İrem Derici yazdığınız kişi çıkar buraya. Mesela Müslüm, bir saniye. O biraz sıkıntılı oldu. Bir sanatçı İrem Derici mesela. Buraya isterseniz bunu listenize eklersiniz. Albüme yine eklendi. Buradan da isterseniz müziğinizi çalıp burayı kapatıp yolunuza devam edebilirsiniz.
Kendimi buldum yanında.
Bunu kapatıp gelelim şimdi telsizimize. Telsizimiz genellikle bildiğiniz üzere omuzdan bağlanır. Ama biz omuzdan bağlanmadık. Animasyonlu bir şekilde yaptık telsizimizi. Burada megafonumuz da var. Megafonu alıp isterseniz basılı tutarak da megafonla da konuşabilirsiniz. Gelelim şimdi polis mesleğimize. T slash kendime polis mesleği vereyim hemen. Set job, yanlış yazmışım. Gözlerim görmüyor. Set job 2 police 12 Enter. Kendime polis yaptım. Şimdi polis eylemlerimizde ne var? Polis eylemlerimizde iş eylemlerine geliyoruz. Buradan polis eylemleri.
Sağlık durumunu kontrol et. Kelepçe, kamu kes. Bunlar zaten sabit olan şeylerdir. MDT'miz bizim için değerlidir. MDT'mizi böyle yukarıya kaydırarak orada olup biteni görebilirsiniz. Gösterge paneli. Burada kaç tane polisin aktif olduğunu görebilirsiniz. Aramalar. Buraya gelip buraya istediğinizi yazarsanız burada aktif olan polisler buradan da size yazabilir. Profiller. Buradan Ahmet Hazır, Samet. Buradan bu kişiye bakıp lisansı neymiş? Lisans ekleyebilir. Olaylar. Aranma boş. Araçları, evleri, galerileri boş. Buradan telefonlarındaki yani buradaki şeyleri siz fotoğraf çekerek de hemen şöyle yapalım MDT'den. Gördüğünüz üzere buraya ekleyebilirsiniz. Olaylar. Burada olay yapabilirsiniz. Olay adı, olay açıklaması, ilgili kişiler, ilgilenen polisler, ilgili araçlar, cezaları, deliller. Aramalar, aranmalar yani. Bura işte burasıdır. Araçlar. Burada şu anda ben olduğum için benim üstümdeki tüm araçları buradan görebilirsiniz. Kameralar. Buradan dükkanların kameralarını izleyebilirsiniz. Ne var burada? Kasino, banka ve market. Banka soygunları, kasino soygunları meşhur olduğu için biz buralara kamera koymaya karar verdik. Hatta gelin bakalım. Biraz geç yükleniyor ama yükleniyor. Banka burası arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan çıktım. Diğer tarafına girmek istiyorum. Buradan çıkıp aramalar buradan en son aranan kişinin telefon numaralarına bakabilirsiniz. Delilleri buradan işte toplayabilirsiniz. Cezaları, evleri, canlı harita. Canlı harita nerede olduğunuzu gösterir size. Bakın benim şu anda MDT'm açık mı? Şu anda ben kendimi göremiyorum, doğru. MDT'miz böyle. MDT'mizi ayarladın. İşte buradan GPS konumunu ayarla, kaydet, karanlık tema, açık tema. Buradan her şeyini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve polis mesleğimize en özel güzel olaylar da var. Şimdi gelelim, onları göstereceğim ama onları ilk kişi olmamız gerekiyor. Onun tanıtımı büyük ihtimalle yarın gelecek. Şimdi gidelim. Aracımıza bindik. Meslekler. Kaç tane mesleğimiz var? 11-12 tane illegal diyorum pardon. Legal mesleklerimiz var. Slash bekleyin önce. Bakın legal meslekler çok iyi meslek. Yani çok çok iyi yapılmış. Slash özel olarak ayarlandı bu legal mesleklerde. Geldik legal mesleklere.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar kusura kalmayın. Burada önceden taksi vardı. Ben buraya taksi bırakmıştım. Evet, taksiyi deniyorduk. Onun üstüne spawn olduğum için mecburen öyle oldu. Neyse. Gelelim, buradan bir şey yokmuş gibi meslekleri buraya kilitleniyor. Buradan meslekleri tıklayarak bakabiliyorsunuz. Çiftçi, sütçü, balıkçı, karpuzcu, çöpçü, tavukçu, taksi, pizzacı, madenci. Burada arkadaşlarla yapılabilecek işleri söylüyor. Otobüs, şehir otobüs şoförü olabilirsiniz. Taksiyi alalım. Taksiyi aldık. Acemi taksiciyim ben. Şimdi bize diyor ki taksi durağına git. Bakalım taksi durağı nerede? Taksi durağı aslında iyi map'li arkadaşlar. Hani taksi durağını da satın alıp fiyatını kendiniz belirleyip taksiyi de işletebilirsiniz. Yani onları da ayarladık. Arkadaşlar şu anki taksiye bakmayın. Şu anki taksi deneme bir taksi. Hani değişecek zaten. Geldik şimdi. Baktık şehirde kimse yok. F3 kasımızı kullanıyoruz. Araç iş eylemleri. Buradan NPC görevi. NPC'yi olduğu yerden alıp istediği yere bırakabiliyoruz. Hatta gidelim. Bakın NPC aracı binene kadar para taksimetre açılmıyor. Şu an taksimetremiz kapalı. Taksimetre detayına kadar düşünülmüş zaten. Düşündük zaten. Yani düşünülmüş de developer'ımız bizzat kendi elleriyle hazırladı paketi. Buradan izliyorsa o Bedoş'uma teşekkür ediyorum. NPC burada. Geldik, yanında duruyoruz. NPC'yi çağır. Bakın taksimetre açıldı direkt. Bindi. Gitmek istediği yer 6.3 kilometre. Yok dayı sağ ol. Evet. Ve polis olmanın da olayı çok güzel.
Onu anlatamam ama anca gösterebilirim. Dediğim üzere arkadaşlar sunucumuz böyle. Gayet iyi, hoş, güzel bir sunucu. Güzel paketlere sahip bir sunucu. Animasyonları bile detaylı düşünülmüş. Ta ki illegal ve legal mesleklerin animasyonlarına kadar detaylı düşünülmüş bir paket. Bu şekilde kuruldu. Sunucumuzda oynamanızı bekleriz. Oynamazsanız da canınız sağ olsun. Oynayan bin memnun, oynamayan bin pişman diyelim. Neyse, sunucumuz hepinizi bekliyoruz. İyi günler, görüşürüz.